Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Psychos videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bisiklet sürüyoruz ve bisiklet sürmeye geçiyoruz.
Hızlıca ben sana.
Neyse arkadaşlar, şimdi e, çok ekipmanımız olmadığı için siz de bize yardım ederek bize ekipman alma tavsiyemizi yükseltebilirsiniz.
Bantlayacağız arkadaşlar.
Bant diyeceğiz.
Koy telefonu. Bir tur. Alta geç biraz, alta. Burada yitirdi. Sağlam.
Arkadaşlar bisiklet sürmeye geçiyoruz ve merdivenlerden ineceğiz bugün sizin için.
Dün inememiştik abi. Abi.
Arkadaşlar bir tane abi vardı dün, o kadar bizi korkutmuş ki.
Benim mod kimde?
Kanka bilmiyorum.
Hafif mod var mı ya? Benim mod buradaymış.
Anahtar nerede kanka? Ayakkabının içinde olmasın?
Nefes video gece vakti çektiğimizde sonra yapsanız arkadaşlar. Gece vakti daha aksiyonlu, daha keyifli. Bir de üstüne üstlük en iyi tasarımcılar oluyor. Yani tasarımcılar derken arkadaşlar, hani hiç kimse olmuyor. Normalde sabahleyin orada çok kişi olduğu için inemiyor. Kaza tehlikesi artıyor. Mustafa, Mustafa. Mustafa, Mustafa. Ayakkabının içinde mi? Gel, Yaşar. Yaşar.
Mustafa, Ömer senin bisiklet sürüyor.
Biz ondan sonra getirin ha. Biz Antalya'ya gideceğiz. Ondan sonra getirin, biz Antalya'ya gideceğiz.
Arda mı?
Oğlum ben al dedim mi?
Video çekiyoruz.
Yaşar gel. Geliyor.
Video çekiyoruz.
Ben evden gideyim, beni çek artık. Polis var, polis.
Arkadaşlar <clears throat> birazdan merdivenden ineceğim. İkinci merdiven. Ee, en son merdivenimiz meydanın orada. Meydana gidip ineceğim. Ömer çabuk ol hadi. Ah.
Kimse bize yol vermiyor arkadaşlar.
Altanca selam.
Arkadaşlar dünkü çöpler temizlenmiş.
Hala duruyor. Telefon düşer mi kanka?
Düşmez o. Sıkı var. Ah. Ben şu çöpleri kenara çekelim.
Ver biz buradan geçeriz ya. Şimdi geldik. Bisikletleri.
Ne haber gençler?
İyi.
Nereye gidiyorsunuz öyle?
Video çekiyoruz.
Ha şey kamera var. Ben de diyorum bu be- belli niye bağlamış?
Başlayacağım.
Bak içerik çok yani izlensin diyorsan yukarıdan aşağı in gel.
Öyle yapacağım zaten.
Ha, oradan ta aşağı kadar in.
Ya öyle.
Zaten öyle yapacağım.
Tamam ama son sürat.
Okey. Yapmaya çalışacağım. Düşersem.
Tamam tamam.
Burası.
İstersen kapatırım üstünü.
Siz mi açtınız abi?
Evet.
Kata kapatabilir miyiz?
Bisikletçi olacak. Bisiklet malzemesi satacağım ben burada.
Ben en fazla buradan geliyorum ya. Gitgide alışacağım.
İniyorum. İndim arkadaşlar.
Ben bindim merdivenden.
Çok az ama değil mi?
Gitgide alışacağım.
Arkadaşlar şimdi meydana gidiyoruz. Meydanın oradaki
Merdivenlerden gidiyorum.
Güzel. Elimi bıraktım.
Ee,
Yeminle elimi bıraktım. Sonradan abla. Yeter senin dediğin gibi. Kendimi bisiklete veriyorum. Sırf
Ömer yavaş.
Karşıya geçmeliyim.
Burası. Ömer yapma sen. <laughs> Az kalsın ölüyordun he.
Ben gidiyordum.
Az kalsın ölüyordun.
Sen nasıl bu kadar rahat iniyorsun ben? Hı. Sen nasıl bu kadar sakince inebiliyorsun?
Yiyorum işte.
Biraz söylesene ya.
Kanka sen kendini çok öne atıyorsun.
Bu önemli. Ruhum sarsıldı lan orada.
Ömer bir de oradan inme, tamam mı?
Ne?
Sen inme. Tamam bir şey olur ya.
Güzel kendimi arkaya vereceğim.
Ömer çık, Ömer çık. Ömer önümden çık. Bir spin atacağım.
Ben ev bırakmayı da öğrendim.
Tamam kanka.
Bak. Cüzdana.
Kanka o bir el bırakma sayılmıyor bu arada. Gel. Gel.
Yaparsın. Yaparsın şimdi.
Gelin can oynayacağız. Can oynayacağız.
Evet.
Gel lan gel, can oynayacağız.
Gel gidelim ya. Takipçilerimize can videosu da çekelim.
Beni de çek. Arkadaşlar ben Yaşar'ın tam eski arkadaşı değilim.
Yaşar abi.
Ben yakın arkadaşı. Şu gördüğünüz Ömer her şeyi sever. Bisiklet videosu mu çekiyor?
Evet, bisiklet videosu çekelim. Ölüyordum.
Arkadaşlar video burada sona erdi. Öpüyorum sizleri, görüşürüz, bay bay.
Kamerayı çıkar.